Vücudumda vızıldayıp dönen ve harıl harıl çalışan bir motor var. Onu kapatamam. Sabahları ayakkabılarımı giymek yerine dinozorlarımla oynamama sebep oluyor. Motorum okulda okuma saatinde kıpırdanmama sebep oldu. Öğretmenin makasına dokundum ve parmak kaldırmadan söz aldım. Motorum fırıl fırıl, vızır vızır ve uğul uğul. Arkadaşlarım teneffüsteyken benimle oyun oynamadılar çünkü vızıldayan motorumun sesleri biraz rahatsız edici. Ben de tüm gücümle futbol topunu attım ve Nihal'in kafasına çarptı. Yanlışlıkla oldu. Uf, özür dilerim Nihal. Vızıltı ve uğultu bana beslenmemi unutturdu ve öğle yemeğimle ev ödevimi. Bu motor beni evdeki yemek masasının etrafında hızla döndürdü. Koşuyorum, koşuyorum ve koşuyorum. Daireler çiziyorum. Annem yavaşlamamı ve sakin olmamı söyledi fakat motoru kapatamadım. Babam beni oturtup önüme bir kutu oyuncak blok koydu. Yukarı, yukarı ve yukarı gitmeye devam ettim. Daha da yükseğe. Bir kule yaptım. O kadar yüksekti ki neredeyse tavana değiyordu. Annemle babam beni almaya geldi. Sinirli görünüyorlardı. Şimdi yatma zamanı. Babam beni koltuğun etrafında iki kez kovalıyor. Annem dişlerimi fırçalamamı söylüyor. Fakat uyuyamıyorum. İçimde vızıldayıp dönen ve harıl harıl çalışan bir motor var. Annem beni yatağa yatırıp üstümü örtüyor ve ben de kıpırdanıyorum. Çünkü motor çalışıyor. Merhaba kıpırdak solucan. Bunun senin için zor olduğunu biliyorum. Her zaman hareket ediyorsun. Ama seninle konuşmam gerek. Ah, vızıldayan motorum yüzünden yaptıklarımı mı söyleyecek yoksa? Battaniyenin altına saklanıyorum. Keşke motoru kapatabilsem. Parlak kırmızı bir defter çıkarıyor ve listeyi okuyor. Senden istenmese de kahvaltın bitince tabağını lavabonun içine koydun. Sana bir bardak süt verdiğimde teşekkür ettin. Öğretmenin derste kıpırdamadan oturduğunu ve matematik ödevini yaptığını söyledi. İpek ve Mete ile kalemlerini paylaştın. Hande'ye kapıyı açtın. Bezelyelerini ve brokolini yedin. Oyuncak bloklarını topladın. Bugün pijamalarını daha hızlı giydin. Dişlerini ilk söyleyişimde fırçaladın. Seninle gurur duyuyorum. Vızıldayan, fırıl fırıl dönen ve uğuldayan motorum durulup sakin bir mırıltıya dönüştü. Ve sıcacık ve yumuşacık bir huzur yayıldı. Bu hissi sevdim. Annem saçlarımı okşayarak, Bugün bunların hepsini yaptın. Senin ne kadar harika bir çocuk olduğunu hatırlayalım diye hepsini not ettim. Eminim yarın da bunlar gibi harika şeyler yaptığını göreceğim, dedi. Sıcak çarşaflarıma gömüldüm. Galiba tüm bunlardan sonra motorumun biraz uykusu geldi. Babam iyi geceler dedi. Annemi alnımdan öptü. Benim harika bir çocuk olduğumu düşünüyorlar. Yarın harika listemde neler olacak acaba?